Herkese selamlar. Sosyal Bilgiler Dersliği kanalına hoş geldiniz. Bugün altıncı sınıf öğrencilerimizle birlikte Sosyal Bilgiler Dersi ikinci dönem ikinci yazılıya ikinci videomuzla hazırlık çalışması yapıyoruz. Daha önce bir video yayınlamıştım. Mutlaka o videoyu da izlemenizi tavsiye ediyorum. Bundan sonra da birkaç video daha yayınlayacağım ve sizleri dört dörtlük hazırlayıp eksiksiz bir şekilde yazılılarınızdan yüz almak üzere uğurlayacağız. Bu videoları kaçırmak istemiyorsanız kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Hocama destek olayım derseniz de videoları beğenip paylaşmanız yeterlidir. Hadi vakit kaybetmeyelim ve yazılımıza başlayalım. Soruları hazırlayan Zeki Doğan hocama çok teşekkür ederim. Hocamın sitesinin linki açıklamada var. Mutlaka ziyaret etmenizi tavsiye ediyorum. Toplam beş soru cevaplayacağız. Her birinin puanı yukarıda yazıyor ve sizler önce cevabı verin, sonra benden çözümü dinleyin arkadaşlar. Birinci soruda diyor ki görselde verilen öğrenci meslek seçiminde nelere dikkat etmelidir? dört tanesini yazınız. Bakın bu öğrenci kafası karışmış. Tamirci mi olsam, mühendis mi, öğretmen mi, aşçı mı? Burada bir kere bizim için en önemli noktalardan bir tanesi. İlgisine göre hareket etmeli. İlgisine göre hareket etmeli. Yani ben hangisine daha fazla ilgi duyuyorum? İki. Yeteneğe göre hareket etmeli. Yeteneğe göre. Yani el becerim var mı? Tamirci olabilir miyim? Ya da konuşkan mıyım? Karşımdakine aktarabiliyor muyum? Öğretmen olabilir miyim? Yeteneğe göre hareket etmeli. Yine becerisine göre hareket etmeli. Bakın becerebiliyor muyum? Yapabiliyor muyum bu işi? Aşçılık beceri isteyen bir iştir mesela. Turist rehberliği, İngilizceyi konuşabilmek gerekir. Dolayısıyla beceri olması gerekir. Ve son olarak kişilik özelliklerime uygun mu? Kişilik özelliklerine uygun mu? Bunlara dikkat etmeli ve meslek seçiminde ona göre karar vermelidir. Aklıma gelenler bunlardı. Siz de bu şekilde cevaplarınızı tamamlayabilirsiniz. Yazılının ikinci sorusuna geldiğimizde tabloda verilen demokrasi ilkeleri hangileridir yazınız dedi. dört tane demokrasi ilkesi verilmiş. Bakalım. Egemenliğin yani yönetme gücünün millete ait olmasıdır. Biz buraya bir numaraya kesinlikle milli egemenlik yazmamız gerekir. Egemenlik halkınsa orada ne vardır? Milli egemenlik vardır. iki. Herkesin yaşala, yasalar karşısında inanç, ırk, cinsiyet, dil ve düşünce farklılıklarına bakılmaksızın aynı haklara sahip olmasıdır. Bakın altını çizdiğim yerden çok rahatlıkla bunun eşitlik olduğunu anlayabilirsiniz. Aynı haklar dediği için herkesin eşit olması vurgulanmıştır. üç numara. Toplumda farklı görüşlerin ve farklı siyasal partilerin olması ve kendilerini özgürce ifade edebilmesidir. Bakın partilerden bahsetti. Dolayısıyla buraya bizim yazmamız gereken nedir? Çoğulculuktur. Hocam özgürlük olur mu diye düşünmeyin. Buraya kesinlikle çoğulculuk yazmamız lazım. Çünkü farklı siyasi partiler diyor. Özellikle vurguladığı yer orası.
Dört numara, herkesin kanunlara uymak zorunda olması ve kanunların her şeyin üstünde olması bizim için nedir? Tabii ki de hukukun üstünlüğü olacaktır. Hukukun üstünlüğü bizim için buraya yazmamız gereken dördüncü demokratik ilkedir arkadaşlar. Bu şekilde bu dört taneyi tamamlıyoruz. Puanımızı tam olarak alıp bir sonraki soruya geçiyoruz. Aşağıdaki tabloda devlete ait bazı görevler verilmiştir. Bu görevlerin neler olduğunu yazınız diye bir bilgi var. Birinci sorudan başlıyoruz. Bu yetki T B M M'ye aittir. Halkın ihtiyaçları doğrultusunda T B M M'de kanunlar çıkarılması anlamına gelir. Kanunlar çıkarılması vurgulandığı için bizim bir numaraya yazmamız gereken devlet yetkisi ve görevi ne olacaktır? Yasama görevi olacaktır. Yasa yapmak, kanun çıkartmak demektir. İki. Bu yetki Cumhurbaşkanı'na aittir. Cumhurbaşkanı çıkarılan kanunlara uygun olarak ülkenin anayasaya ve kanunlara göre yönetilmesini sağlar. Bakın yönetilme kelimesini özellikle sarıyla çizdim çünkü anahtar kelimedir. Yani buraya da biz yürütme diyoruz. Yani yasamayı, kanunları meclis yapıyor. Devletin kanunlarını uygulamayı, yönetmeyi, yürütme yani Cumhurbaşkanı yapıyor. Ve üçüncüye geldim. Üçüncüde de bu yetki bağımsız mahkemelerindir. Kanunlara aykırı hareket edildiği durumlarda bağımsız mahkemeler sorunu hukuki yollarla çözer. Hukuk dediğine göre de bizim buraya yazmamız gereken yetkimiz ise yargı yetkisi olacaktır. Peki şunu sorarsa eğer, bakın üçü de farklı farklı kurumlara verilmiş. Üçünün farklı farklı kurumlarda olmasına ne diyorduk arkadaşlar? Yasama, yürütme, yargının ayrı ellerde olmasına güçler ayrılığı diyoruz ya da kuvvetler ayrılığı diyoruz. Öyle de anlatmış olabilir öğretmenleriniz. Buna dikkat edelim. Yazılının dördüncü sorusuna geldiğimizde ailede ve okulda demokratik uygulamalara iki örnek vererek demokrasinin önemini bir cümleyle açıklayınız dedi. Birinci örneğimi ailede demokrasiye örnek vermek istiyorum. Alınan kararların ortaklaşa birlikte alınması. Alınan kararlarda, kararlarda herkesin fikrinin alınması bizim için ailede demokrasiye bir örnektir arkadaşlar. Yani örnek veriyorum. Akşama ne yiyelim? Küçük kardeş dedi ki hocam işte köfte ekmek yiyelim. Anne dedi ki ben kuru fasulye pilav yapmak istiyorum. Baba dedi ki kebap yiyelim. Bak herkesin fikrini alıyor. Demek ki bu ailede demokrasi vardır. Peki okulda demokrasiye örnek vermek gerekirse sınıf başkanlığı seçimi okulda demokrasiye örnektir. Sınıf başkanlığı seçimi yapılması bizim için okulda demokrasiye güzel bir örnek olacaktır. Peki örnekleri verdiğimize göre soru bitti mi? Bitmedi. Demokrasinin önemini bir cümleyle açıklayınız dedi. Demokrasi kişilere haklar verir ve özgürlükler sunar. Ben bunu yazmak istiyorum. Yazıyorum hemen. Demokrasi İnsanlara hak ve özgürlükler sunar. İnsanlara hak ve özgürlükler sunar. Bu benim için gerçekten önemli bir cümledir. Çünkü demokrasi olmasaydı benim doğru dürüst haklarım olmayabilirdi. Demokrasi olmasaydı mesela düşüncelerimi açıklayamayabilirdim, seçme seçilme kullanamayabilirdim. Dolayısıyla demokrasi insanlara hak ve özgürlükler sunması bakımından çok güzel bir yönetim şeklidir diyebiliriz. Geldik yazılının beşinci ve son sorusuna. Bizlere diyor ki Cumhuriyet döneminde eğitim, hukuk ve siyasi alanda kadınlar için yapılan çalışmalara üç örnek veriniz. Dikkat edin, sadece bu alanları söylemiyor, kadınlar için yapılan çalışmalar dedi. Öncelikle eğitimle alakalı hani söyleyebileceğimiz özellikle bin dokuz yüz yirmi dört yılında kadınlarla erkeklerin birlikte okuması, yani eşit eğitim. Hemen bir numaraya şunu yazıyorum. E, Tevhidi Tedrisat Kanunu. Aslında bunu hani detaya girmem gerekir mi? Kitapta giriyordu. O yüzden ben de gireyim. Tevhidi Tedrisat Kanunu ile kadın erkek birlikte eğitim alır. Birlikte eğitim alır. Yani biz buna karma eğitim diyoruz. Bak, kadınlar eğitimle ilgili haklarını aldılar. İkiye geldiğimde hukuksal alanda medeni kanun ile medeni kanun ile kadın erkekle eşitlendi. Kadın erkekle eşitlendi diyoruz. Bu da bir kanun olduğu için hukuksal olur. üç numaraya geldiğimizde de bin dokuz yüz otuzlu yıllarda kadınlara seçme ve seçilme hakkının verilmesi. Kadınlara seçme, seçilme hakkının, hakkının verilmesi de bizim için siyasi alanda kadınlara verilen haklardır, çalışmalardır diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Bu şekilde bu yazılı kağıdımızı da tamamlamış oluyoruz. Umarım faydalı bir çalışma olmuştur. İlk videomuzda izlemenizi mutlaka tavsiye ediyorum. Bundan sonra yayınlayacağım üç dört tane daha video olacak. Mutlaka onları da izleyin ki dört dörtlük hazırlanalım ve yazılılardan yüksek notlar alalım. Bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşabilir, abone olup bildirimler açarak ders ve videolar geldikçe anında haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Başka video ve derslerde görüşmek üzere.